E, kostümler Gülşah Saraçoğlu'nun kostümleri arkadaşlar. Hani diyorum ki yüzü estetik yaptık eyvallah. Hani yüzü gerdik, topladık, ettik ama peki o vücut? Yani neticede seksenine merdiven dayamış bir e, Ajda Pekkan. Peki o duruşu sahnede.
Ya kuzum şimdi vücut vücut falan diyorsun da vücudun da her tarafına estetik yapılıyor. Bu kadın sadece yüzünü oynamadı ki.
Tamam, vücudu estetik yapılsa bile duruşu en ufak bir kadında yaş aldığını gösteren bir kavram yok. Üstüne yaftalayabileceğimiz. Her geçen gün daha da gençleşiyor. İnanılmaz bir enerjisi var.
Bak ben e, yaklaşık iki ay olmuştur herhalde değil mi? Tayyar sana söylemiştim bu diyaloğu. E, Günay sahnesinde izleyip kırk dakika kadar da kulisinde sohbet etme şansım oldu. Konserden sonra ya, hayatımda görüp görebileceğim en güzel şu bölgeye sahip kadınlardan bir tanesi.
Göz.
Ancak çene ve dudak kısmı çok deforme. Çok deforme. Şey gibi hani yüz nakli yapılmışçasına kötü. Şu bölge çok kötü.
Evet.
Zaten orayı aydınlatmadığı sürece fotoğraf çıplak vermiyor.
Evet, evet.
Ee, Ajda Pekkan'ı ben çok uzun dalyan gibi bir şey zannediyordum.
Değil.
Ufak tefek minnacık bir şey.
Ufak tefek tabii tabii.
İnanılmaz yani. Ee, ama bu birinci kıyafeti aslında çok zor bir kıyafet.
Evet. Kesinlikle.
Çok zor bir, taşıması çok zor bir.
Taşımak çok zor.
Hani dekolte ve frikik, de, dekolte ve frikik bu sene Ajda zaten şeye çok, Otriş'e çok meraklı.
İnanılmaz insanı kilolu, kötü. Çok evet evet çok sever.
Çok seviyor. Ama yani bu kıyafetin şu hale gelmesi ancak Ajda isterse olur.
Onu diyorum, çok riskli bir kıyafet. Hem renk konusunda hem bol olması dolayısıyla yukarıdan aşağı pilelerle geliyor.
Hmm.
Ondan sonra ama e, yine Ajda Pekkan hakikaten inanılmaz güzel taşımış.
Ha, Ajda'nın çok daha marjinal olduğu zamanları vardı. Ajda aslına bakacak olursan onun içindeki mayoyla direkt sahneye çıktı. Burada hiç olmazsa üstü kapalı. Ajda direkt ilk mayoyla sahneye çıkan o değil miydi zaten?
Kesinlikle. Evet evet çıkar oydu.
Ha?
Aynen öyle.
Yani direkt olarak çıktı. Aslına bakacak olursan Ajda Pekkan'ın ikinci kostümü çok daha havalı.
Evet ya, o var mıydı
Ajda'ya
Onu gördün mü Tayyar?
yok muydu o?
Ajda'ya kostüm konusunda Burcu Sedef'in eli değdi değeli Ajda bir başka bu aralar.
Ya çok önemli bu ya, değil mi?
Yani Burcu Ajda'yı zaten hani Arca zirvede özellikle kıyafet konusunda şey, Burcu Sedef
Burcu
Evet Alara Hanım, katılıyorum.
e, o bakıyor kılık
İskeleti çok güzel Ajda
benim
kıyafetlerine bu ara.
Hanım'ın.
Evet.
tanıdığım Burcu mu? Murat'ın... Ha tamam.
Evet, Murat'ın Burcu. Burcu'nun e, eli değdiğinden beri Ajda bir başka ışıldamaya başladı. Tabii modacı önemlidir sahne kostümleri üzerinde ama Ajda Hanım'ın günlük hali bile çok klas ya.
Çok.
Kadın bir kot pantolon, bir beyaz gömlek, bir çizmeyle bile bambaşka bir havada. Erol sen on gün önce mi on beş gün önce mi seyrettin galiba değil mi sahneni?
Evet evet bir ay oldu. Murat Karababalar'la gitmiştik.
Ha, bir hatırlıyorum, paylaşım yapmıştın.
Ee, geçen sene ve iki bin on, pardon iki bin on dokuz ya da sekizde izlediğimden çok daha iyiydi. Hani aradan dört sene geçmiş, daha kötü olacağına daha iyiydi.
Ajda Hanım'a pro- Ajda Hanım'a prodüktörlük yapmadın değil mi? Hiç senden albüm çıkmadı.
Ya bir, bir ortak bir düet çalışmada bulunmuştuk.
Yeni bir arkadaşımız çıkmıştı.
Onun...
Ee, onu nikahın imamını da kıyarım hükümetine diye şarkısı
Ha,
Aa, çok
Ali Koç'a.
evet.
güzeldi.
Ha, Halil Koçak değil mi?
Ona düete girmişti. Ve No Name bir isme ilk defa düete girmişti. Onunla stüdyoda tanıştılar. Ozan Doğulu'nun stüdyosunda. Aa çok şeker dedi. O zaman beni aradı ertesi gün. Ben dedi bu şarkısını çok sevdim, düete gireceğim dedi.
Vay, helal olsun.
Ondan sonra ve girdi yani. Çok işe yaramıştı sağ olsun.
Daha önce konuşmuştuk ya Ajda Pekkan'ın çoraplarının özel geldiğini, işte yurt dışından samba çorabı giydi. Burada da aynı şekilde. O yüzden o samba çorapları hakikaten bacağı çokça fazla kusurlarını kapatan ve kaç yaşında isterseniz sarkık bir e, görüntünüz olsun inanılmaz kusursuz gösterip topluyor. Aa, yine onu giymiş o çoraplardan ama arkadaşlar hakikaten vücut iskeletini iyi bildikleri için de o vücuda uygun, yani Ajda neresini açması gerektiğini, nereye kapatma.
O çorapların da
İkinci kostümü yok muydu? Ben video atmıştım aslında. İkincisi de çok güzeldi.
Ben de attım ama işte yani hangisi gönderilebiliyor, hangisi gönder gösterilemiyor, işte onu Savaş abi şey yapıyor.
Yırtık bir kot şort.
şık kıyafetler. O çoraplar da yine e, dünyada üç firma üretiyor.
Çok güzel vallahi.
Bir tanesi Türk, bir hanımefendi. Hollanda, Hollanda, Hollanda yaşayan kalmamış, vermiş o ablan.
Evet, hatta sen evde bakacaktın, bana getirecektin.
Sen Ajda'yı çektin mi hiç?
Kalmamış değil mi?
Tabii canım. Çok iyidir benim diyaloğum. Çok severim. Yani kanala da şey yaptığımızda, bağlanan, rica ettiğimizde dönüp cevaplayan bir kadıncağızdır. Ben Ajda Hanım'la sohbet etmeyi çok severim. Çok şeydir, e, gönül kadınıdır.
Çok asil ya.
Ve gerçekten de e, yani işte elimizdeki son beş değerden bir tanesi Ajda Hanım'da.
Aynen öyle. Allah sağlık sıhhat versin.
Şu kafadaki detay.
Ya evet ya, taç.
Yani inanılır gibi değil ya.
Bayıldım.
Gerçekten çok hoş.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünen çok mükemmeliyetçi bir kadın.
Yalnız çok enteresan bir şey arkadaşlar. Ajda Pekkan hayatının olgunluk çağında, hatta hadi halkın diliyle söyleyeyim, yaşlılık döneminde pırlanta çağını yaşamadı mı?
Büyük oynayalım. Tamam dedim, oynadı.
Tabii canım.
Şartlar öyle gerek.
Tabii yani.
Ne oldu bu kadına?
Ya
Yani aslına bakacak olursam benim çocukluğum, yani şurada e, yirmi yıl geriye gittiğin zaman Ajda Pekkan yine Ajda Pekkan'dı. Yine süperstar Ajda Pekkan'dı. Ama hani eğlen güzelim gününü gün et, sarıl bana vesaire gibi devrin marjinal kadınlarından vesaire falan değildi.
Ajda, Ajda, Ajda şöyle
Doğru muyuz abi?
tabii canım, yok o dönemde popülerdi ama bu kadar şeyde değildi.
Heh. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? Yani mayolar, bilmem neler, sahne şovları, yıllara meydan okumak, estetik hep vardı. Ama işte sahne şovları, işte kot pantolonun üzerine bir blue jeanle bilmem ne yapıp otrişlerle falan onu kendine gece kıyafeti yapmak falan. Bunlar çok enteresan hareketler.
Gökay, eskiden ne vardı biliyor musun?
Neydi?
Hanımlar böyle alışverişe çıkacakları zaman falan Beyoğlu ya da Nişantaşı'na gideceklerse, mesela Suadiye tarafı da öyledir Caddebostan. Mesela bir gidelim Vakko Beymen sezon için vitrin yapmış derlerdi.
Hmm.
Yani markanın vitrini. Onlar böyle daha böyle görkemli, daha havalı şeyler. Ajda da böyle. Ajda bir vitrini yapıyor. Işıkları bir açıyor. Ortaya bambaşka bir Ajda Pekkan çıkıyor. Bakıyoruz, hayranlıkla izliyoruz falan. Sonra bir kabuğuna çekiliyor. Bir süreç geçiyor. Ajda bir daha bir yeniliyor. Bir yazlık, bir kışlık yapıyor. O e, ama müzikal kalitesine zaten kimsenin söyleyebileceği hiçbir şey yok. Ama Ajda her ne kadar biz hani süperstar orada e, rakipsiz falan gibi görsek bile Ajda alttaki genç neslin farkında, e, zaman zaman ablanız burada, e, ben hala geçer akçeyim demekten de kalmıyor. Rekabet de böyle bir şey. Ajda'yı da diri tutuyor. Hani korkmuyordur onların gelişinden gidişinden ama o rekabet onu diri tutar. Vardır elbet onun da böyle kendine has gördüğü, buyuracak dediği biri.
Peki, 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 peki. Kritik soru gelsin mi Başak ve Tayyar?
Evet.
Hani dediniz ya Zeki Müren mi Bülent Ersoy mu?
Evet.
Şimdi soruyorum. İzleyicilere de soracağım bunu. Sezen Aksu mu Ajda Pekkan mı?
Tarzları farklı ama e, baktığında yok
<laughs> Politik olma.
Yok, ben Sezen Aksu diyeceğim.
yok. Şöyle
Abi ben de Sezen Aksu diyorum. Bak Ajda'ya bayılırım ama Sezen Aksu.
Ama Sezen Aksu. Çünkü Ajda'nın görsel şovu.
Yapalım mı anketini be? Allah aşkına çok merak... Bak bunun gerçekten çok merak ediyorum şeyini.
Ben şöyle söyleyeyim.
Reaksiyonunu. Şu an ortalama bin iki yüz bin beş yüz kişi aktif. Gelenler gidenler vesaire falan var. Savaş abi bir anket yapsana. Sezen Aksu mu Ajda Pekkan mı diye.
Ee,
Çok merak ediyorum bunu. Bak Sezen Aksu şu an belki yıllara yenildi, yeniliyor. Belki daha duygusal, daha kırılgan, daha duygularıyla yaşıyor. Belki hatalar, hatalarından besleniyor vesaire. Neyse ne bilmiyorum. Kimsenin avukatlığı ya da savunuculuğunu yapmıyorum burada. Ama bir şekilde sahneden uzaklaştı mı uzaklaştı. E, döneceği yönünde söylentiler vardı. Ben bu sene bekliyordum Sezen Aksu'nun dönüşünü ve çok yakın birisinden öğrendim bunu. Sezen'in tekrar döneceğini sahneye. Ama herhalde bu son yaşananlar bilmem neler falan belki bir kırgınlık yaratmış olabilir. Ee, şu an çünkü bir reaksiyon alamıyorum iki üç aydır konuyla alakalı. Ee, Ajda'nın yükselip sivrildiği dönem Sezen'in de sahnede biraz kan kaybetmeye başladığı dönem.
yok. Ya hayır, yanlışsınız.
besteleyi sahne
Yanlışsınız. Yıl bin dokuz yüz yetmiş.
Ha.
Hürriyet Gazetesi hafta sonu Altın Ses Yarışması düzenliyor.
Peki.
Jüri Nilüfer, jüri Ajda Pekkan. Yarışmanın altıncısı kim? Sezen Aksu. O yüzden Ajda'nın yürürken Sezen'in yürüdüğü falan diyebilme şansımız yok. Yani Ajda'nın Ajda olup jüriye oturduğu yerde Sezen Aksu yarışmacı sahnede. Ha, gün gelir, gün gelir boyun.
E tamam şimdi ama Zeki Müren'le Bülent Ersoy arasında da jenerasyon farkı vardı ama kıyasladık da baba.
Tamam ama tamam da ama bak şimdi ikisi aynı türde ve solist kadrosundan yürüyen. Bir tanesinde Ajda zaten Ajda olduğu için o jüride oturmuş.
Hmm.
Anladın mı? Yani Ajda Ajda olmuş artık. Ajda Ajda olduğu için gençler arasından seçilecek bir jürinin içinde ve onları değerlendirme klasmanına gelmiş. Ha.
Bak Sacit abi yorum yaptı yine bu konuyla alakalı. Ajda'da Bebek Belediye Gazinosu'nda az solist çıktı ve yıkıldı. Bu işe yaklaşık on sene ara verdi ve ikinci doğuşu oldu. Sahnede Ajda tartışmasız, Sezen repertuarı gazinoda olmuyor maalesef. Belki Sezen'in ilk dönemleri için okey ama şimdi zor diyor.
Ha yani olay bu kadar. Birazcık halka dokunma meselesi. Bir zümrenin değil, bütünün kararı çok önemli.
Ama şimdi Sacit abi, şimdi yorumun ne olur bilmiyorum ama sahnede de bana göre şimdi e, sanatçının kılığı mı, kıyafeti mi, sözü mü, sohbeti, muhabbeti, şamatası, gırgırı mı?
Yani
Yani ben Sezen'in sahnede şarkı söylemesi ayrı, senle sohbet etmesi ayrı.
çok eğleniyorsun. Ve komik bir kadın.
Yani komik,
Doğal ya.
Ama bak çocuklar,
Çok
doğal komik bir kadın yani.
şimdi
eğlendiriyor da beni.
Kadın doğal komik, kadının her hali komik.
Yani eğlende
Yani
bu
sıkılmıyorsun.
Sezen Aksu ne giyer abi? Askılı bir tane elbise giyer.
Aynen öyle. Bakmazsın onun kıyafetine.
şimdi bak
Kıyafetine bile
O alır.
çocuklar, aba, abacıyı sahnede seyrederseniz
bakmazsın yani. Bir buçuk metre bir pop.
Ha, aynen.
abacı, abacı sahnede Ziraat Bankası gibi dolaşır. Emel Sayın sahneye çıkar. Emel Sayın da özel bir şirketin bankası gibi davranır. Cıvıl cıvıl bir şey. Yani birazcık da kişiyle alakalı. Sezen iyi bir konser sanatçısıdır. Sezen'in konserlerinde eğlenirsiniz. Yarı talk show gibidir. Alır götürür, muhabbetler yapar, diyalog kurar. Ajda bir şov sanatçısı.
Tabii ki öyle.
Ajda'yı mesela gidersin, büyük bir müzikolde seyredersin ya da işte Günay gibi bir yerde veya ne bileyim işte Cahide gibi bir yerde seyredersin. E, Ajda'yı eğer şeyde mesela seneler önce yaptı. Zeki Alasya Metin Akpınar'la beraber bir müzikal yaptı Ajda Pekkan. Ama mesela Ajda Pekkan o müzikalde olmadı. Müzikal sanatçısı olamadı Ajda Pekkan.
Evet.
Çünkü o şeyi yok. E, oyun, oyun kabiliyeti, sıcaklığı yok.
Sıcaklık değil mi? Sohbet, muhabbet, hani
Rol için.
Ajda, Ajda Hanım okuyacak.
o mavra yok yani çok fazla.
Ajda Hanım bu. Snob bir kadın takacak, takıştıracak, giyecek. Kıyafetlere falan bir bakacaksın. Devasa bir şey sahnede böyle. Her şeyiyle Ajda bu. Ama Sezen, yani Sezen bir dakika önce dokuz sekizlik çalar, şakkada şakkada oynar. Döner eski kocasını anlatır. Sonra bir ünzüle okur. Herkes paçasına, koluna gözlerini silmeye başlar.
İşte Türk halkının gerçekten istediği hangisi?
Tekrarlayayım.
Her ikisi de.
Tekrarlayacağım.
Çünkü ikisinin de alıcısı var.
Evet.
İkisinin de alıcısı var.
Evet ya, şimdi böyle, şimdi öyle bir şey ki yani
Yani Kenan
Ya
Sezen,
Doğulu...
arkadaş aynı gün ikisi de konsere çıkıyor. Hangisine gidersin? Ben Sezen'e giderim.
ben Sezen'e giderim.
İşte bak bu tercih meselesi.
Sen?
Ben Ajda'ya giderim mesela.
Evet tabii ki.
Ajda daha çok ruhuma denk gelen bir kadın.
Ben Sezen'e.
Sen her halükarda ya bir bacak ya bir popo görmek istiyorsunuz zaten.
Görmek isterim yani.
<laughs> Bosanın sapığı da bu. <laughs> İlla.
Abi yalnız şöyle bir şey var.
Ha.
Bu Ajda Pekkan yıllar önce, dediğim çok eski değil. Yani iki binlerin başına doğru, ya bir on sene falan unutulmuştu.
Ya, yani Ajda Pekkan bir tarih olmuştu.
Sacit abi de onu söylüyor zaten.
Bir ara vermişti kendine.
Ondan sonra ve yok olmuştu ve öyle de bir dönem yoktu. O artık emekliler kategorisindeydi. Sonra bakın burada işte yapımcılık faktörü. D J'ler onun şarkılarını remixlere başladılar.
Oyalama Beni ile başladı bu süreç değil mi?
Evet. Aynen de doğru. Oyalama beni bir süreç başladı. Sonra kıpırdamalar, kıpırdamalar, kıpırdamalar. Dur bakalım bir konser mi yapsak falan. Açık havaya bir girdi, sold out.
O kendi de şaşırdı değil mi bu hareketliliğe?
Biletler sat. Tabii. Yani şok oldu. Bir konser, bir konser daha, bir e, single daha, bir albüm, e, bir Günay vesaire derken tekrar efsane küllerinden tekrar doğdu.
O on yıllık geriye çöküş biraz mesleki deformasyon <clears throat> olabilir mi? Yorgunluk, doygunluk falan.
Ya o veya bu nedenle.
Evet ama
Ama şimdi
Ama on yıl
görünüyor.
şöyle, onun temelinde şu da var.
uzun bir süre ya.
Ee, mesela pop furyası başlamıştı Kral T V ile falan.
Hı hı.
Onlar artık Yeşilçam eskileri gibi. Ya artık gençler var, biz yerimizde duralım'a
Bak lafını
Onlardan
geçmiş.
unutma.
besleniriz diyorlar.
Senin dediğine örnek e, Sacit abi yazdı, sen duymadın onu. Bebek Belediye Gazinosu'nda Ajda az solist olarak çıktı ve yıkıldı. Sonrasında on yıl ara verdi. Bu onun ikinci doğuşu oldu dedi.
Evet, evet.
İşte o dediğin olay.
Yani e, bir dönem çekilmişlerdi. Bakın şimdi de yeni bir doğuş var. Ne yeni doğuş? Bir sürü gazino sanatçısı a, mecra bulamadıkları için çalışmıyorlardı. Günay'a da Ebru Gündeş üç beş solist çalışıyordu. O kadar.
Doğru.
Ama sonra pandemiden sonra X ve Y kuşakları otuz plus, kırk plus, elli plus, ee yeter hep Z kuşağı mı eğlenecek dedi. Canlı mekanlara gider oldu ve gazinolar fulledi. Gazinoların sayısı arttı. Oteller bir salonlarını gazino yapar hale geldiler. Ve şu anda gazinolar tekrar hortlamış durumda bir sürü.
Doğru. Müzik, müzikli sahne açmaya başladılar.
E bunlar on sene önce böyle yoktu. beş sene pandemiden önce böyle bir şey yoktu.
Hiçbir şey yok. Çok doğru.
Pandemiden önce İstanbul'da ne vardı abi? Günay. Onun dışında Demet Akalın sahnede çıkar, popçular çıkar veya Serkan Kaya. Onlar hep after, gece bir buçuk sonrası yerler çıkar.
Doğru.
Gazino diye bir şey kalmamıştı.
Kalmamış.
Ajda'nın varoluş sebebi de bin dokuz yüz altmış bir yılı Zeki Müren'dir. Bunu da unutmayın diyor Sacit Bey. Bu arada.
Ne diyor?
Ajda'nın varoluş sebebi de Zeki Müren'dir diyor.
Ha. Olabilir.
Ee, anketin sonuçlarını alalım mı? Direkt ilk etapta yorumlar ne oldu? yüzde altmış iki Sezen Aksu, yüzde otuz sekiz Ajda Pekkan. İşte bu o bohemlik, o tarz, o şey, evet. Evet ama o dişil enerji, o makara kukara, o başka bir şey ya.
Ya, ya diyorum işte yani Sezen'i seyrederken her ruh haline bürünme şansınız var. Yani
Bir de Erol abinin dediği gibi Ajda hep böyle şey yaptı. Hani marş olan şarkılar.
bak eğer rahmetli
Sezen hep ağlattı.
Aynen, hem güldürdü.
rahmetli Egemen Bostancı yaşıyor olsaydı ya da Egemen Bostancı jenerasyonundan kalan Mustafa Oğuz ve Dikran Masis bu işlerden bir süre sonra el çekmeselerdi, Sezen Aksu Türkiye'nin hem pop müzikte hem de şov dünyasındaki en büyük ismi olurdu.
Güldürdü. Hmm.
Yani müzikallerde de tadı doyulmaz işler yapılırdı Sezen Aksu'ya. Mesela keşke Metin Akpınar, Zeki Alasya ikilisi Ajda Pekkanlı bir kabare yerine Sezenli bir kabare yapsalardı gibi.
Sezen Aksu bildiğim ve a, tanıdığım kadarıyla, tanıdığım kadarıyla şöyle bir yorum yapabilirim. Ee, hayatındaki kayıpları ve duygusal travmaları çok derin yaşadığı için aslına bakacak olursan hani bu tarz şeylerden uzak kaldı çoğu zaman.
Ajda Hanım bir de yazan, Ajda Hanım bir de yazan, üreten bir kadın değil.
Kolay sınav vermedi abi. Bir insan hayatından kaç tane değerini kaybeder zamansız bir de.
Yani Ajda Hanım'ın şeyi yok. Yani akşam gece üçte yaşadığı aşka istinaden kağıt kaleme döktüğü şarkıları falan yok.
Aynen öyle.
Sezen Aksu'nun durumu biraz daha farklı. Sezen, tabii Sezen Ozan yani aynı zamanda gördüğünü, yaşadığını, Erol'un hikayesinden, benim hikayemden ya da ne bileyim en yakın
Sezen Ozan.
Ama artık üretmiyor be abi.
kendisinden şarkı çıkartabilen bir kadın. Ajda Hanım fasoncu alıp aynen öyle.
Üretileni alıp çok güzel pazarlıyor.
O da
Peki,
Ama
vitrin bölümü.
Ama
peki.
Sezen Aksu...
şimdi millet der ki mesela Ajda Hanım'la ilgili şöyle bir şey de var. Semiramis Hanım'a da bak. Ya, ay bir sürü estetik yaptı. Ya kardeşim bir tek yüzü değil ki bu kadının.
Ne alakası var? Aynen öyle.
Yanında dursun. Yüzüne kese kağıdı kapatsın istersen.
Yine fark ettiriyor.
Yanında yirmi yaşında bir genç hissedersin.
Geç. Doğru.
Bunlar nasıl bir genetik mirassa abla kardeş ikisi de çok freshler, yaşsızlar.
Abla kardeş değil mi? İkisinde de var.
Bir, e, bu enerjide olan kim?
İkisinde de var.
Bir de Nebahat Çehre.
Ya.
Aynen, bravo.
Nebahat Hanım da fresh bir genç
Ya.
Kesinlikle.
enerjisinde. Yani yaş kavramından muaf bir karakter.
Yani sadece yaşları
Çok doğru. Çok doğru, doğru bir tespit.
Ye-
e, pembe kimliklerinde yazıldığı gibi rakamsal bir şey, o kadar.
Yeni jenerasyonda da bunun muadili devam eden kim? Hande Yener. Hande Yener de ya- yaştan sıfırlamış.
Defne de öyle değil mi valla?
Ee, Erol abi, Sacit abi sana
Defne öyle.
Defne Samyeli öyle.
soruyor. Hangi gazinoymuş bu? Programlar, gazino programları mı? Erol Bey'e sorar mısın lütfen demiş. Mesela program Hicaz Peşrevi ile mi açılıyor? Fasıl mı var? Kadro kimler diyor.
Yok yok fasıllı falan yani o Maxim ekolü değil. Ama gazino diye tarif ettiğim benim Sacit abi ondan sonra bir ön sanat çıkıyor. Mesela Gökhan Tepe çıktı.
Müzikli, yemekli, eğlen.
Ondan sonra da Hülya Avşar çıktı. Arada da bazen oryantal çıkıyor. Yani yemek, orkestra var, sahne var, komiler var, şefler var, yemek yeniyor. Yani bunu gazino diye adlandırıyorum hani ama o eski Maxim ekolü yok.
Yok.
İnşallah öyle bir şey de olur, fasıllı falan falan.
İnşallah ya, ne güzel olur.
Ondan sonra şimdi aslında gazino diye yanlış tarif ediyorum ama o ekolün devamı olduğu için. Yoksa aslında müzikol bunlar, müzikol.
Müzikli lokal. Müzikli lokaller, müzikoller.
Şimdi mesela Cahide'yi baz alırsak gazino desek gazino değil.
Değil.
Gece kulübü desek gece kulübü değil.
Ama kulübü değil yani müzikol. Çünkü şovlar var ama Sibel Can konser veriyor, yemek var vesaire vesaire.
Vallahi müthiş. Evet, müthiş.
Doğru.
Ondan sonra ama o fasıl, yani fasıl dinleyicisi kaldı mı çok emin değilim yani.
Fasıl mekanları var. Yani öyle bir kadro var ama hani çok mu popüler değil. Bir
Değil.
Onlar meyhane tadında.
Berkan Ber, bir Bertan Üsküdarlı işte direniyor Bertan abi.
Aynen.
O da çok yaşlandı e, eşiyle beraber. Öyle İstanbul'da gerçekten böyle fasıl yapıp e, o jenerasyonu yarat, yaşatan dükkanlar yok.
Hiç yok. Maalesef.
Bir de Ajda ile Sezen arasındaki çok önemli bir diğer farklılık da şöyle bir durum var arkadaşlar. Sezen Aksu e, yetiştirdiği öğrencileriyle bugünün Türk pop müziğine gerçekten çok büyük yatırımlar yapmış vaziyette.
Tabii Sertab,
Tabii.
Hani Ajda hala iyi bir öğrenci.
Işın.
Şan eğitimlerinin devam ettiğini, haftanın iki günü şan eğitimlerinin devam ettiğini hala kendi kendi ağzıyla söyler.
Haftada iki gün. Haftada iki gün.
Ajda hala çok iyi bir öğrenci.
Haftada iki gün.
Her ne kadar profesyonel olursa olsun işinin, kompetan olursa olsun öğrenciliğinin devam ettiğini söyler. Sezen Aksu ise artık bu işin hani herhalde profesörü olmuş vaziyette değil mi yetiştirdiği isimler itibarıyla?
Tabii, tabii.
Ama Sezen Aksu da son zamanlarda hiç şarkı üretmiyor. Çok üzülüyorum biliyor musun?
Olur mu kuzum?
Ne üretti son?
YouTube'a gir, demolarına bak. Demo bir, demo iki, iki tane albümü var.
Yaptı yaptı albümler.
Kadın şark dijital platformda
Hayır, yeni isimlere verdiği var mı şu anda? Mesela eskisi kadar kimseye vermiyor değil mi?
eskiden olduğu kadar artık sözü, müziği, Sezen Aksu bilmem ne vesaire falan filan denilen şeyler artık o reklamlar kalmadı artık.